Merhaba arkadaşlar. Yakıt tüketimini gösteriyorum. Chery Omoda. Gördüğünüz tüketim bin seksen altı kilometrenin ortalaması. Zaten arabada toplam bin doksan dört kilometrede. İki hafta önce aldım. Ortalama yakıt tüketimi yedi nokta üç. Ortalama hızım da otuz dört nokta yedi. Yani bu şuna işaret ediyor. Şehir içi kullanım. Ortalama otuz dört nokta yedi kilometre hızla bin seksen altı kilometre yapmışım ve yakıt tüketimi yedi nokta üç. Bir de bunun şeysi var. Bugün yaptığım kilometreye bakalım. Ha, bugünkünü silmiş. Bir Bursa'ya gidip gelmiştim. Mehmetçik Vakfı'nda durdum. Ee, şu anda Sultanbeyli'deyim. Ee, Mehmetçik Vakfı'na kadar olan sürüşü sıfırlamış herhalde orada. on sekiz kilometrede ortalama altı buçuk diyor. Evet. Bunda ortalama hızı altmış altı.